Tiger üç Enterprise ve Tiger Wings Enterprise ürünlerimizde iki yetmiş sürümü ile birlikte tahminleme modülü ile yapılan tahmin dönemlerine ait tahmin kayıtlarının gerçekleşen kayıtlarla karşılaştırılmasını yapmak için planlama, işlemler menüsüne talep tahminleme gerçekleşen kıyaslama işlemi eklenmiştir. İlgili işlem seçildiğinde kaydedilen tahmin sonuçları ekranı gelmektedir. Seçilen tahmin sonucuna göre tahmin yapılan dönemler için veri türleri hesaplanarak tahminleme sonuç ekranına yansıtılmaktadır.